Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Osman radıyallahu anh'unun rivayetlerini okuyorduk. 49. rivayetimiz. Hazreti Osman radıyallahu anhu az hadis rivayet eden birisiydi. Efendimiz'den şu hadisi rivayet ediyor. Men alime enne salate aleyhi hakkun vacibun ev hakkun mektubun dakhalel cennet. Namazın kendisi üzerine zorunlu bir görev ya da farz olarak yazılmış bir görev olduğuna inanan kişi cennete girer. Yine Hazreti Osman'dan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men sallel işâ fi cemaatin kâne ke kıyâmi nisfi leyletin ve men sallel fecra fi cemaatin kâne ke kıyâmi leyletin. Kim yatsı namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını namazla geçirmiş gibi olur. Kim de sabah namazını cemaatle kılarsa bütün geceyi namazla geçirmiş gibi olur buyuruyor aleyhisselam. Yine Hazreti Osman radıyallahu anhu'yu Ebu Salih, Hazreti Osman'ın azatlısı, minberde şöyle derken işittim der. İnni kad ketemtukum hadisen semi'tuhu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kerahiyete teferrukikum anni ثم بدا لي أن أحدثكموه ليختار امرؤ لنفسه ما بدا له إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رباط يوم في سبيل الله خير من 1000 يوم فيما سواه من المنازل. Benden uzaklaşırsınız endişesiyle Resulullah Aleyhisselam'dan duyduğum bir hadisi size bildirmemiştim. Sonradan herkes kendisine uygun olanı seçsin diye onu size bildirmeyi uygun gördüm. Ben Peygamber Aleyhisselam şöyle buyururken işittim. Allah yolunda bir gün nöbet tutmak, nöbet tutulmadan evlerde geçirilen 1000 günden daha hayırlıdır. Said bin Müseyyeb radıyallahu anhu, Hazreti Osman radıyallahu anhu'yu minberde şöyle derken işittim dedi. Said bin Müseyyeb, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın damadı ve tabiinin büyüklerinden. Şöyle dedi: Yekulu kuntu entaliku febta'u temra feaktâhuhu fi ev'iyeti thumma ahbitu bihi ila suqi فأقول فيه كذا وكذا مكيلة فآخذه ربحي فأتخلى بينه وبين ما بقي فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا عثمان إذا ابتعت فاكتل وإذا بعت فكل.
Hazreti Osman radıyallahu anhu diyor ki gidip hurma satın alır, onu kendi kaplarımla ölçerdim. Sonra da onu çarşıya götürür, şu kadar ağırlıktadır deyip karımı alır, kalan hurmaları da onlara bırakırdım. Bu durum Efendimiz Aleyhisselam'a ulaşınca Aleyhisselatü Vesselam ey Osman, satın aldığında tarttır, sattığında da tart buyurdu. Yine Hazreti Osman radıyallahu anh'unun Efendimiz Aleyhisselam'dan rivayetine göre men gashşel arabe lem yedhul fi şefaati ve lem tenelhu meveddeti. Aleyhisselatü Vesselam Arapları aldatan şefaatime nail olmaz, sevgim de ona erişmez. Yine Hazreti Osman'dan gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Men kâle hîne yusbihu bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismin şey'un fil ardi ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm hufiza hatta yumsiye ve men kâle hîne yumsi hufiza hatta yusbiha. Her kim sabah kalktığında şöyle derse, adı anıldığı zaman yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla o işitendir ve bilendir derse akşama erişinceye kadar korunur. Aynısını akşam söyleyen kimse de sabaha erişinceye dek korunur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Duamızı bir daha söyleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'a ismin şey'un fil ardi ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alim. Bu hadis-i şerifte sayı belirtmemiş ama başka rivayetlerde bunu 3 defa söylemeyle alakalı bir rivayet var ama buradaki rivayette sayı belirtilmemiş. Sadece sabahleyin bir defa, akşamda bir defa gibi anlaşılıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Men mâte ve huve ya'lemu en la ilahe illallah dehalel cenneh. Her kim Allah'tan başka ilah olmadığına inanarak ölürse cennete girer buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.